Suriye'den geldim. Bilgisayar mühendisim. Türkiye'ye 2016'da geldim. Burada ilk önce dil yani öğrendim. Sonra iş hayatına girdim. Şu an asansör fabrikasında, bizim asansör fabrikamız var. Onunla uğraşıyoruz. <laughs> Evliyim, bir kızım var. Savaştan dolayı gelmek zorunda kaldık. Geldiğimizde dönemedik. Savaştan dolayı tabii ki. Sonra zaten bir sene sonra evlendim. İş hayata girdik, iş yerimiz var artık. Yani o sebeple. İşim yani ilk önce tabii ki zor bir şey. Yani nişanlıyken kolay zannettim. Ama birinci, ikinci sene zor geçti. Tabii ki farklı kültürler, farklı düşünceler, farklı diller. Ama çok şükür yani şu an gayet iyi anlaşıyoruz. Güzel güzel şeyler de var tabii ki. Şimdi Türkçe bize zor gelmedi. Çünkü biz genellikle Suriye'de İngilizce bildiğimiz için harfleri biliyorduk. Buraya gelir gelmez kurslarda başladık. Genel olarak öğrendik. Tabii ki yani çok kolay geçti. Bir sene falan konuşmayı başladım. Ve evlendikten sonra mecburen daha kolay oldu. Çünkü günlük günlük bir konuşma oluyor. Türklerle direkt bir diyalog kuruyoruz. Yani bana göre yani kolay ama bilmiyorum yani <laughs> başka öğrenciler için. Türkçe sevmek arttı benim için de. Yani öğrenmek, daha öğrenmek istiyorum. Şimdi biz Türkiye'ye geldik çok şükür yabancıya bir yer gelmedik sanki. Yani insanlar çok sıcakkanlı geldiler bana. Bizzat Türkçe öğrenmeden önce çok yardımcı oluyorlar. Yani anlıyorlar bu yabancı, komşular bizzat bunu ben fark ettim. Yabancı işte çok yardım etmeye başladılar bize. Güzel günlerimiz de var. Türkçe öğrendikten sonra daha kolay oldu. Çünkü bazen yanlış anlaşılma şeyler oluyor. O mecburen şey yapamazsın yani karşı tarafta yanlış anladıysa artık mecburen yanlış bir tepki verecek. Bazen böyle gördük ama en çok çok sıcak kanlı bir insanlar, sıcakkanlı bir ülke. Bizzat yani nereye gidersen yabancı hissetmiyorsun kendini. Sanki benim ülkem, artık alıştım. Yani vatandaşlığım da var. Bu Türkiye'nin içinde daha hayallerim var. Sadece geçici olarak yoksa ben bugün buradayım, yarın ben dönmeyi düşünüyorum. Tabii ki insan memleket gibi bir, hayatta bir şey memleket gibi yok. Ama burada ikinci memleket oldu artık. Yani biz bu ülkeden sanki parça, yani parça olmak istiyoruz. Onun için çabalıyorum yani.